Emine Gözalan. New Wheat, New Wheat, New Wheat Almanya'da Başak üzeri terazi. Geçen hafta da daha önceki hafta onu yani not almışım çünkü buraya. Telefonuma not almışım, yeni gördüm. Bana selam söyle demişti. Danışmanlık almıştı benden. Emine Gözalan'a teşekkür ediyorum. Başka da yok. Bir notum daha var, onu diğerinde söyleyeceğim. Göbekli Tepe'ye gittiniz mi? Göbekli Tepe. Bazen beyin inanılmaz çalışır. Bana göre beynin, beyni çözen insan yok daha. Beynin içinde neler oluyor? Beyni bir şey gibi düşünebilirsin. Depo gibi düş. Depo demeyeyim de. Kendi başına çalışan, kendi başına buyruk çalışıyor. Bizle alakası yok. Benimle alakası yok. Beynin, evet. Oraya atacaksın. O sana beynin e, herkese hizmet etmek için, yani kendisine, yani o hangi bedendeyse o bedene hizmet etmek, hizmet etmek için var. Buna inanıyorum. Beyin, ben hep bunu kullandım. Göbekli Tepe ile ilgili resimlere bakarak çok, yani ilk, zaten ilk paylaşanlardan bir tanesiyim. Yani Göbekli Tepe ile ilgili dünyada şöyle olmuş, böyle olmuş. İlk, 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 ilk benim bildiklerim var. Yani benim e, sosyal medyada ilk, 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 ilk sürekli sürekli paylaşanlardan bir tanesiyim. Çok da bu tarz şeyleri çok severim. Çok da e, ilgilendiğim bir alan. Bu resimlerine baka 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 bu şu resime. Bu resime <clears throat> çok baktım. Bak çok baktım yani. Bazen <clears throat> bazen bilmediğim bir konuda, anlayamadığım bir konu beynine atarsın, ona söylersin. Bununla uğraş, bunu çöz dersin. Aradan belki yıllar geçebilir. Ben astroloji de böyle öğrendim. Yani bir şey soruyorsun, bu neden böyle oldu? Beynine attığın zaman beyin orada uğraş. Merak etme sen. Hiç merak etme. Beyin orada kendi haline çalışır. Bir gün her şey kendiliğinden oluverir. Şaşar kalırsın. Burada da e, çok baktım, çok düşündüm.
Ee, şimdi şurada altta bir yazan yerde, bir yazan yerde Göbekli Tepe'de hayat. Şurada bir yazan yerde bir tane doğum anı anlatılıyor. Doğum anı. Şimdi bir kadın var. Erkek diyemeyiz tabii. Kadın var. Doğum kolları, bacakları. Şöyle daha belki yakından göstereyim. Şöyle doğum anı. Şurası biraz kırık. Kırılmış. Şimdi başı yok. Başı yok. Şimdi bunlar bir kadının başını yapamayacak yetenekte insanlar değil. Çünkü resimler var, akrepler var, kargalar, kuşlar var, çakallar, çukallar hepsi var. Güzel güzel resimler gayet kabartma şeklinde yapabiliyorlar. Bunların bir kadının başını yapamayacak şeyleri yok. Şimdi burada ne yapmam? Şimdi ben bunu düşünürken buradan başladım. Kadının şimdi tabii bilim, bilim dünyası, arkeoloji dünyası da bunu düşünüyor. Niye başını koymamış? Niye koymamış? <clears throat> Bir kadın başı koyabilirdi oraya. İşte o zaman demek istemişler ki doğuma odaklan. Başını kadın başı koysa <clears throat> kadın e, kelime olarak, kavram olarak ön plana çıkacak. Yani bir kadının doğumu. Yani kadın var orada. Yani öylesine derin. Bak on iki bin sene öncesinden bahsediyoruz. on iki bin sene önce. En yakın çağ işte şeydeki İngiltere'deki Stone. Ne Stone'du? Onlar altı bin sene öncesi falan. on iki bin sene, on bin, on bir bin, on iki bin sene öncesinden bahsediyoruz. Ve bu adamlardaki kafaya bak. Ben gerçekten bu konu üzerine çok düşünmüş bir insanım. Yani bunun dinsel tarafı var mıydı? Ayin var mıydı? Burada kurban var mıydı? Neye inanıyorlardı? Tek tanrıya, çok tanrıya veya başka bir şeye mi inanıyorlardı? Bu konularda inanılmaz düşündüm. Şimdi burada kadının başını koymadığı için diyor ki doğuma odaklan. Doğumu düşündürüyor sana. Kadını koysa, kadının oraya başını koysa bir kadın doğum anı. Yani zaten buna Göbekli Tepe ismi, Göbekli Tepe, oradaki yer, yer, halkın oraya çocuğu olmayan insanların çocuğu olsun diye oraya gitmeleri gibi geleneksel bir şey de var. Burada bir doğum anı var ve doğuma odaklanıyor diyor. Doğuma odaklan diyor. Doğum, doğumdan bahsediyor sana. Bak doğum. Bir kadından bahsetmiyor. O kadar ilginç ki. Şimdi tamam, doğuma odaklandık. Şimdi şurada da ben üçe ayırdım. Şurada bir Farklı bir yer var. Yani şurası var, şurası var. Bir de şurada farklı bir yer var. Şöyle farklı bir yer var. Yani şurası başka bir konu. Burada başka bir konu. Burada başka bir konu. Doğum, yaşam, elli yaş sonrası. Hangi burçlar bunu düşünüyor? <laughs> Ya Oğlak, Boğa, Başak Burcu bunları düşünecek hali yok. Burada bir yaşam. Zaten burada da üç tane bir şey var. Bunu bir güzel arkadaşım çok güzel bir şey söyledi. Kilit olabilir dedi. Gerçekten de kilide benziyor. Şöyle şurada hafif boşluk var. Kilide benziyor. üç, bir, üç. Ben de gerçekten yaşamı üçe ayırabilirim. yirmili yani doğumda yirmili yirmi beşli yaşlar arası, yani oraya kadar. yirmili yirmi beşli yaşlardan elli yaşa kadar orada başka bir yaşam, çalışma, iş, güç bilmem ne, elli yaş sonrası. Yani elli yaş sonrası kesinlikle e, sağlık meseleleri, şu meseleler, yorgunluk, hayatta gör bir şeyler bir şeyler eskisi gibi kesinlikle değil. Eskisi gibi kesinlikle değil. Yani yirmi ile otuz yaş arası çocukluk gibi değil. E, elliden sonrası da yirmi ile otuz elli yaş arasındaki gibi değil. elliden sonrası değil. Çok farklı. Burada da o anlatılmış. Burada derin bir şey var. Burada doğum bahsetmiş. Doğmuş, doğ, doğmalar var. İşte burada da yaşam var. Şunun bir anı burada da bir şey var. Onu bilmiyorum. Onu daha onu leylekler falan var. Yaşamla ilgili. Burada da üç kısım var. Şurada üç tane ben kitap olduğunu düşünüyorum bunun. Veya gelecekteki üç tane dinden bahsediyor olabilir. Ee, Hristiyanlık, Müslümanlık, Yahudilik gibi. Kitaba. Şurada da şu bir domuz. Domuza benziyor figür olarak. Şurası, şuradaki neydi? Yani şuradaki leylek kesin. Leylek var. Uçan bir şey şuradaki. Şuradaki domuz veya ayı olabilir. Burada da örümcek gibi bir şey bu. Burada da yine hayattan, yani şeyden bahsediyor. Toprak, toprağın üstünde yaşayan bir hayat, bir canlılar. Bir de e, kuş, e, burada da leylekler ve havadaki havadaki canlılar. Toprak içinde yaşayanlar ve e, havada canlılar. Şimdi burada bu üç tane din olabilir. Daha sonraki hayat için. Çünkü bu on iki bin sene öncesinden yapılıyor çünkü. Doğumdan bahsediyor. Üç tane parçaya bölmüş. Leylek var.
Burada bunu böyle düşündüğün zaman on iki bin sene evvel bir insanlar, bu topluluk, bu özel bir topluluk, bu e, kesinlikle düşünce think tank gibi, kesinlikle çok üst düzey, yani İtalya'da Roma'daki halk meclisi gibi, Atina'daki e, felsefe felsefe yapan insanların toplandığı, felsefe ürettiği e, bir alan Atina'da, Helen kültüründe. Burada da bu tarz bir yer bu. Çok seçilmiş insanların, mesela o dönemin şeysi bu. Ee, Amerika'daki NASA, NASA gibi düşün. İsviçre'deki ne o? Proton çarpıştırıcısı gibi düşün. Belçika'daki. Şimdi bu da bilim, bilimsel e, beyinleri yüksek insanlar. Dinsel bir tarafı var mı? Bana göre kesinlikle var. Niçin dinsel bir tarafı var? Çünkü dinsel tarafının bunlar gelecekle ilgili şeyler anlatıyor. on iki bin sene evvel gelecekle ilgili bir şeyler anlatıyor. Yaşamdan bahsediyor. Üç tane kitap, diğer diğer resimlerde de var. Diğer hmm, Göbeklitepe'deki diğer figürler de var. Kabartmalar da var. Burada üç tane kitap olabilir. Üç tane farklı yaşam. Toprakta yaşayan, yani küçük küçük e, küçük hayvanlar, böcekler, şunlar, onlar, toprakta içinde yaşayan, toprağın üstünde yaşayanlar ve leylek filan, e, havadaki havada yaşayanlar. Bunda bir e, dine karşı bence tek tanrılı bir bu, bu bence tek tanrılı bir e, yaklaşım var burada. E, bu tek tanrılı olmasaydı çok farklı resimler görebilirdik. Tek tanrılı olmasaydı çok farklı resimler de görebilirdik. Burada bu konuda fazla işte uzaylılar, şunlar bunlar, şunlar bunlar, bir sürü bir sürü bir sürü hikayeler anlatılır. Beyinden o yüzden bahsettim. Beyin farklı bir şeyse eğer, beyinde farklı bir şey varsa o şey çıkar. Onu anlarsın. Anormal bir şey çıkarsa beyinden onu anlarsın. Dolayısıyla bu da benim çok e, bu yorum bana ait. Onu söylemek istiyorum. Benim kendi düşüncem. E, gerçekten bu konuda çok düşündüm. Ne olabileceğiyle ilgili. Yani Bir ayin mi vardı burada? Bir kurban olayı var mıydı? Onu bilmiyoruz tamam ama burası yani mesela o tarikatlar da var. Mesela şeytana tapanlar da var. Değil mi? Mesela onlar da var. Bu tarz bir yer mi? Yoksa gerçekten tek tanrılı bir yer mi? Ve burada ne oluyordu? Bunlar neydi? Bu kim? Nasıl bir insanlardı bunlar konusunda düşündüm. Ve bunların gerçekten çok üst düzeyde akıllı, zeki insanların, bilim insanlarının e, olduğu, konuştukları think tank gibi, düşünce kuruluşu gibi, kendi aralarında fikir ürettikleri, toplandıkları bir yer. E, orada zaten biliyorsunuz orada bir yaşam izi bulamadılar. Henüz bir e, insan kemiğine rastlamadılar o bu bölgede. Belki daha uzak bir bölgede. Oraya geliyorlardı. Orada sadece orada e, bir yerden bir yere oraya geliyorlardı. Toplumdan, normal insanların yaşamış olduğu yerden oraya geliyorlardı. Orada bir süre kalıyorlardı. Düşünceler üretiyorlardı, konuşuyorlardı. E, Kendi fikir alışverişinde bulunuyorlardı. O zeki insanlar. Böylesine bir, dolayısıyla burada tek tanrılı bir şey olduğunu düşünüyorum. İleride, ileride daha iyi şey olacak. Şimdi burçlara uyarla Barbaros bir. Nasıl bakalım? <laughs> Nasıl uyarlayacaksın? E şimdi, şimdi burada düşünce insanları var. Fikir insanları var. Şimdi bunda bu Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun. Hadi bakalım fikir ne fikri? Onların e, paradan ben dün yemin ediyorum. Dün vallahi başımı yediler ya dün. Dün daha dün ya dün. Oturuyoruz. Kendime şöyle güzel grup kurmuşum. Başak üzeri yengeç var. İyi bir çocuk. Balık üzeri akrep var. Böyle onlarla güzel daha önce de oturduk, denk getirdim. Güzel sohbetlerimiz oldu. Çok keyif aldık. Şimdi birisi geldi. Abi konuşuyor abi ya. Ya konuşuyor. Bir saat konuştu ya. Boğa burcu. Aslan üzeri boğa. Şimdi izleyecek belki inşallah izler. Abi insan ben gerçekten bak bu boğalar konuşma bakımından yani konuşmasını ortam, yol yordam bilmemek açısından kesinlikle bir numara olmaz. Abi konuşuyor. O da bir şey anlatmak istiyor. Konuşuyor. Ben istiyorum bu burada bir şey anlatsın. O konuşuyor. Gitti o. Biri geldi. O da, o, o da tam boğa burcu. Bu aslan üzeri boğa. Sonra biri geldi boğa burcu. Abi konuşuyor. Bir saatte o konuştu. Bıktım usandım. Şöyleymiş, böyleymiş. İkinci eşiymiş de, şöyleymiş de falan. Anlat hep kendini boğa burcu. O gitti, tam kalkacağız artık. Bitmişim, enerjim bitti. Dinlemiyorum zaten, sağa sola bakıyorum. Yani sinirleniyorum da. Tam kalktı, biri daha geldi. Vallahi billahi sana yemin ediyorum o da boğa burcu. Teknik direktörmüş de. Bir saat anlattı adam. Bir saat vallahi billahi sana yemin ediyorum kimse konuşmadı.
Nasıl bunu düşünemiyorlar? Nasıl acaba kafalarının içinde ne düşünüyorlar? Vallahi billahi çok merak ediyorum ya. Saat gece on iki. Gece gece on iki, on iki. Bir oldu. Çıktım oradan köpeklerle, onlarla, onları sevdim. Videosunu çektim. Yarın, yarın bir gün atarım. Gece iki, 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 iki. Bir saat adam anlattı teknik şöyleymiş de şöyle bir oyuncu da futbolcu oraya git. Konuşuyor yani. Para konuşuyor. Forma bastıralım da işte ne olacak diyor, iki yüz elli tane forma bastırsak diyor. Herkes diyor beş iki yüz lira, üçer, üçer yüz lira veremez misiniz falan. Gece bir, bir. Adam para konuşuyor. Bunların burada işi yok. Bunların burada işi olmaz. Olamaz. Bunların burada olamaz. Bunları, bunun arasına giremez. Bu tip insanların think tank konuşuyor. Var bazen televizyonlarda izliyorum bazen. Burçlarını bildiğim konuşuyor ya. Nerede tartışma programlarında kim kimle kavga etmiş, şunu yapmış, bunu yapmış. Bak araştır, ikisinden bir tanesinin yükselen şey burcu boğadır. Var ya tartışıyorlar işte, şu tartışma programları oluyor işte. O ona, ona söylüyor, sen konuşma. Sen kimsin, sen kimsin? Sen kimsin? Gazeteciyim ben. Hadi oradan, ne gazetecisi? Sen şu partinin gazetecisisin. Sen şusun busun, yancısın sen falan. Bak böyle bu, bu tip fotoğraf şeylere birinden birinin burcu boğadır. Dinlemiyor, konuşmak istiyor. Boş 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 konuşuyor. Ben hayatımda boğa burcu kadar boş konuşan, gereksiz konuşan, kelimeleri bilmeyen, konuşmak için konuşuyor. Konuşmak için konuşuyor. Hani o, o konuşma hali, tartışma hali, savunma hali olduğu zaman iyi bir şey yaptığını zannediyor. Çünkü kendisi de beyin olmadığı için, beyin yok çünkü. Bunların buraya giremez onlar. Birisi bir şey söylediğinde onu anlayamadığı için, kendisi anlayamadığı için, birisi bir şey onu anlamadığı için kendisi de şey zannediyor. Ben de bir şey, birisi söylediğim zaman nasıl olsa kimse anlamaz diyor. Ya nasıl olsa anlamaz. Konuşuyor öyle. Nasıl olsa ben anlamıyorum ki. Kendisi bakıyor, insanlar bir şey anlatıyor, bir şey anlatıyor, bir şey anlatıyor. Zaten anlamadığı için o zaman diyor insanlar diyor birbirini anlamıyor diyor. O zaman ben de konuşayım diyor. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun burada yeri olmaz. Yengeç, Akrep, Balık burcu burada takılır. Almış, almışlardır bunları yanlarına. Koç, Aslan, yayla, yaydır bunlar. Adamlar büyük oynuyor. Koç, Aslan, yaydır. Yayda inanılmaz bir felsefe var. Derin felsefeler var.
Belki burada üç tane hayattan bahsetti. Doğum, ilk çağ. Bu da bir dinozora benziyor. Dinozorlar çağ. Bir de üç dinin hakim olduğu çağ. Hristiyanlık, yani Yahudilik, Hristiyanlık ve Müslümanlık. Burada sağdan bir yazım şekli var bana göre. Sağdan gelen. Çünkü şeyden başlıyor. Börtü böcekten başlıyor. Börtü böcek. Şurada bir örümcek gibi bir şey var. Sonra sırayla toprak üstünde yaşayan, sonra hava. Bence sağdan gelen bir yazım şekli var. Üç tane dinden bahsediyor. Çünkü burada doğum, yani ilk çağ, doğum, hayatın derinliği yani. İlk doğum var. Sonrasında da dinozora benzeyen dinozorlar, öyle bir çağ var. Sonra da üç din var. Bunu gelmişi geçmişi şimdi burada. Bu derinlik, bu felsefeyi, bunu bu yorumları yapabilecek burçta tabii yay, aslan. Çok inanılmaz sorgular. Koçta da var biraz o. Böyle baktığın zaman güzel. Yani yengeç, akrep, balık buna takılır. He he der. İkizler, terazi, kova fikir üretir. Fikirler verir. Şöyle olsun, böyle olsun. İnanılmazdır. Yani kova, ikizler, terazi. Yani terazide biraz sonra anlatacağım. Burada takılır terazi burcu. Bir şey yapmaz. He der, ha, o falan, o öyle mi falan der. Terazi burcu. Kova kesin. O, o, fikir. İkizler fikir şöyle olsun, böyle olsun. Koç, aslan, yay bunları dinler, izler, bakar. Yani zaten bir numara aslandır sanıyorum yani. Hani biraz sonra anlatacağım işte. Ya da yarın çekerim, bilmiyorum. Ne diyeceksin ki? Oğlak, Boğa, Başak burcu. Bu taşları var ya, taşları taşıyandır bu. Taşları kesen. Düz kesmiştir, taşımıştır, düz kesmiştir. Çalışacak ya, para kazanacak. Bunları taşıyan, oradan oraya kesen, yontan, düz yontacak ki üzerinde kaba, kaba, üzerinde kaba, kabartıları başkası sanatçılar yapar. Eğer bunu Oğlak, Boğa, Başak burcu kabartmasını da o yaptıysa zaten güzel yapamamış. O zaman öyle yani. on iki bin sene önce. Burada inanılmaz bir mesaj var. Olağanüstü. Bedava yemek yemiştir Boğa Başak burcu. Ne olacak? Yapar. O dönem, o dönemlerde ne var? Yapacak bir şey yok. Bedava yemek bulacaksın. Ne yapacaksın başka? E bunda çalışırsan buralarda bu, bu taşları taşımak, kesmek. Bir de köprü olayı var. Şimdi bu taş şöyle, şurası uzun.
Şurası uzun. Bir de şöyle var. Şurada da dikkat ederseniz şurada bak, şurada da bu her yerde var bu. Şöyle bir yer var, şöyle var, şöyle var. Yani köprü. Şöyle bir uzun kenar var. Şunun gibi. Şöyle şöyle bir kısa kenar var. Şurada da bir uzun kenar var. Yani şöyle bir uzun kenar. Ortasında boşluk. Nasıl diyelim? Yani şöyle düşünün. Şöyle. Şöyle düşünün. Ortasında da bu var. Şöyle düşünebiliriz. Şimdi öyle baktığın zaman burada bir köprü olabilir. Köprü gibi düşünebiliriz. Köprüden de kastı ne? Niye köprü? Yani bunu çok kullanmış. Yani bu bu bu, bu taşlarda da bu var. T şeklinde ya. T, T, T diyorlar bunu. E şimdi bunun altında da böyle bir yer varsa, şunun gibi şöyle bir yer varsa al sana köprü. Burada da var, şurada var, şurada var. Yatay var, dikey var. Köprü. Yani şunu da diyebiliyor, şunu da diyebiliyorlardır. Bu dünyadan öbür dünya arası. Yani bir köprü gibi çok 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 e, dinsel anlamları olabilecek. Bence olağanüstü. Burada bir mesaj olayı kesinlikle var. Ona onu iddia edebilirim yani. Burada e, çok e, o dönemin çok akıllı, çok çok akıllı insanları buralarda oturmuşlar. Toplantılar yapmışlar, konuşmalar yapmışlar, çalışmalar, sanat gibi düşün. Sanatsal faaliyet öyle düşün. Dolayısıyla burada baktığımız zaman e, bu gibi yerlerde Oğlak, Boğa, Başak burçlarını göremeyiz. E, daha çok bu, <clears throat> bu gibi yerlerde Koç, Aslan, Yay burçlarını görürüz. İkizler, Kovaları görürüz. Terazilerde o takılır. E, Yengeç, Akrep, Balık burçları orada takılır. Bunlar burada fikir üretirken, düşünceler üretirken ne yapalım, nasıl yapalım? Yeni şeyler böyle bilim, anladın mı? Çok edebiyat, çok çok böyle bilim, çok sanatsal, çok sanatsal. Nasıl, nasıl daha bunu nasıl anlatırız? Doğumu birisi demiştir, kadın başını koyarsak, bak kadın başıyla beraber o zaman doğumu anlatamayız demiştir. O zaman kadın doğum yapıyor. Başka bir şey düşün ama kafayı kaldırdığın zaman burada kafa yok. Diyor ki sana mesaj veriyor. Doğuma odaklan. Kadını düşünme diyor. Doğum. <clears throat> Hani kadın doğumu, hani kadın doğurgan o değil diyor. Onu düşünme. Kadının doğum yapması değil. Kadının başını buradan kaldırmış. Kadın başı yok burada, yok. Onu hiç, hiç kabartmamış, belirtmemiş. Kadının başı yok ama doğum var. Diyor ki sana doğumu düşün. Bak senin beynine mesaj gönderebiliyor. Doğumu düşün. Daha nasıl yapacaktı ki bunu? on iki bin sene önce. Bunu nasıl anlatabilecek sana? on iki bin sene önceki insan.
Sana doğumu düşündürtür ya. Doğum diyorsun. Ha, doğum varsa sana doğumu düşün dediğin zaman burada anlatmak istediği şeyler var. Bunları, bunları kuracaksın kafada. Buraya farklı yapmış. Orada çantaya benzer üç tane şey yapmış. Kitaba benzer. Belki de kitap. Dolayısıyla detaylı akrep şeysi var. Altı boğumu var. Ak kuyruğun ben saydım. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı tane boğumu var. Kuyruğunun. Ya detaylı yani. Baktığın zaman burada bir mesaj olayı var. E şimdi yengeç, akrep, balık burcunun mesaj olayı var mı? Mesaj. Yengeç, akrep, balık burcunun. Oo, olmaz mı? Yengeç, akrep, balık burcunun mesaj, subliminal mesaj. Oo, ustalarıdır. Oğlak, boğa, başak burcunun mesaj kaygısı. Anlamaz ki. Oğlak, boğa, başak burcunun mesaj kaygısı ne olacak? Para. Koç, aslan, yay. Direkt söyler. İkizler, terazi, kova mesaj kaygısı tabii e, iletişimde hızlılar. Ama kafa yani böyle sanatsal düşünceler, fikirler, bir edebiyat, bir tarih, bir bilim. Yani, yani sufi geçmişler yani mat, parayı falan gömmüşler. Parayı gömmüş insanlar bunlar. Yengeç, akrep, balık, şey, oğlak, boğa, başak burcu parayı gömemez ki burada olsun. Onu beğenmez. Bunu karıştırır ki onlar. Bu adamların kafalarının rahat çalışmasına engel olurlar. Enerjisi, bu adamların enerjilerini düşürürler. Bu adamları sinir ederler. Bu adamlar iyi insanlar, güzel kalpli insanlar. Kalplerini arındırmış insanlar bunlar. Kalplerini arındırmış. Arındırmış kalplerini. Saflaştırmış kalplerini. Oğlak, boğa, başak burcu burada olsa bunların kalplerini karartır. Bunların enerji, bunlar fikir üretemez hale gelir. Bunları, bunlar böyle Oğlak, Boğa, Başak burcu gibi insanların yanında bunlar bu, giderler buradan. Göç ederler. Başka ülkelere geçer giderler. Amerika'ya giderler. Hindistan'a giderler. Amazon'a giderler. Mayalara giderler. Zaten o Mayalar, Meksika Mayalar zaten bir kısmı buradan gidenler. Oğlak, Boğa, Başak burcularının kaçırdığı insanlar. Gitmiş adam ne yapsın? Ta, ta Mayalara kaçmış. Bir tane <laughs> Bir tane bir tane e, Sydney'de, Avustralya'da yaşayan balık burcu. Ben bunu dedi anlatabilirsin abi dedim. Ben dedim bak bunu anlatırım dedim. Dedi anlatayım dedim. Anlat dedi abi dedi, o ne olacak dedi. Balık burcu şimdi bu arkadaşım benim. Danışmanlık aldı benden. Ee, bir iki ay oluyor. Şimdi aklıma geldi. Bunun bir sevgilisi var. Yay burcu. Yay üzeri oğlaktı galiba. Barbaros abi diyor. Yemin ediyorum sana diyor. Bu kızdan kaçtım geldim diyor. <laughs> Bu kızdan diyor kaçtım geldim diyor. Kız da hala yay üzeri oğlak. Hala arıyormuş. Kız diyor abi ben bir psikopat diyor, bir manyak diyor, şunu diyor, bunu diyor. Balık burcu ne yapsın? Balık burcu da çareyi kaçmakta bulmuş. Hala kız şu anda Avustralya'ya, Sydney'e gitmek için uğraşıyormuş. Abi ben de daha gidecek. <laughs> Abi daha daha nereye gideceğim ben diyor. Merak ediyor. Daha en sona dünyanın sonuna geldim abi ben diyor. Avust- Antalya aşağısı artık şey kutuplar. Yani oraya da da bilmiyorum yani. Orada da ayılar var. <laughs> Orada da kutup ayıları var. <laughs> Yani bilmiyorum dedim artık. Yani artık kutup ayılarını mı o yani o artık dedim. O da oraya da gelirse dedim. Artık dedim o artık ayı. <laughs> Öyle insanlar.